Bu piyasada para kazananlar trend çizgisini bilenlerdir. Trendler bize fiyatın genel yönünü gösterir ve bu yönü gördükten sonra para kazanmak çok daha kolay hale gelecek. Bugün size yalnızca iki çizgiyle fiyatın nereye gidebileceğini nasıl anlayacağınızı göstereceğim. Dilerseniz Telegram grubuna katılıp kendi çizdiğiniz grafikleri bana gönderebilirsiniz. Böylece birlikte üzerinde çalışabiliriz. Hazırsanız başlayalım. Trend dediğimiz şey fiyatın genel yönüdür. Bazen yukarı yönlü karşımıza çıkar, bazen aşağı yönlü karşımıza çıkar, bazen de yatay yönlü hareket ederken karşımıza çıkar. Bu üç tip trendleri unutmuyoruz. Bizim amacımız bu yönü en basit şekilde görebilmek. Bir çizim yapmadan önce hangi zaman dilimine bakacağımızı seçmemiz gerekiyor. Daha büyük zaman dilimleri trendin ana yönünü çok daha net gösterir bizlere. Fakat küçük zaman dilimlerini kullanırsak kısa vadeli hareketleri yakalamak çok daha kolaylaşır. 3 tane trend yapısı var demiştim. Yükselen, düşen ve yatay. O 3 trendin doğru çizimi şu şekildedir.
Diyorum.
Yükselen trendde dip noktalarını, düşen trendde ise tepe noktalarını birleştirmemiz gerekir.
İleriye doğru uzatıyorum. Anladım diyelim. Ne demiştik? Biz aslında üçlü bir temas arıyoruz.
Yatay trendde ise bu yaptıklarımızın aynısını yatay bantta yapıyoruz.
İki temas yeterli ama biz üçüncüyü bulursak çok daha sağlıklı olacağını söyledim.
Yani birinde tepelerden, diğerinde ise diplerden birleştirme yapıyoruz. Ne kadar çok temas, o kadar güçlü bir trend olduğu anlamına gelir. Aynı zamanda karşımıza çok defa grafiklerde çıkan fitilden çizim yapılır. Fitil dediğimiz şey bazen iğne uç olarak da adlandırılabilir. Bazen de pip olarak geçer. Fakat ben eğitim boyunca sizlere bunu iğne uç veya fitil olarak kullanacağım. Genellikle bu fitillerden çizim yapılıyor ve bu çizgiyi fiyat hareketine en fazla temas edecek şekilde ayarlamanız gerekir. Uydurmaya çalıştığımız durumlar elbette olacak. Yani o fiyatı bir şekilde uydurmaya çalışacağız. Fakat bunun dozajı fitillerin uzunluğu kadar olması gerekiyor. Yani her daim fitilden almak yerine bazen mumun kapanışından veya başlangıcından almanız çok daha iyi olabiliyor. Böylece çizim güvenliğinizi de arttırmış oluyorsunuz. Bir trend çizgisine fiyat ne kadar çok dokunur ve yön değiştirirse o trend o kadar güçlü olur. Yani şöyle düşünün, birinci teması etti. Yani bu trendleri şey olarak düşünün. Bir kapı gibi düşünün ve bunlar yine destek ve dirençlerde hep karşımıza çıkan şudur. Her temasta orayı bir dedim ya kapı olarak düşünün şimdi. Bir vurdum açılmadı, iki vurdum açılmadı. Bir kapıyı kırıyormuş gibi düşünün ve ne zaman kırarsanız oranın artık dışına çıkıyorsunuz. Başka bir alana geçiyorsunuz ya. Trendleri de böyle düşünebilirsiniz. Aynı şekilde destek ve dirençleri de aynı şekilde düşünmeniz gerekir. Bu dediğim o kapı kırıldığında ortalık çok daha farklı oluyor ya.
Burada bizim çizmiş olduğumuz trend çizgilerinin kırılımlarında veya bitişlerinde trendin zayıfladığı veya sona erdiği sinyalini alıyoruz. Yani bir trendi oluşturduk, bir kanal içerisine koyduk. Trend kırıldı, artık o trendten çıkmış oluyor. Yeni bir trend başlatma zamanı gelmiş oluyor. O yüzden biz de bu durumun sona erdiği sinyalini almış oluyoruz. En sık yapılan hata çizgiyi fiyata uydurmaya çalışmak. Bir diğeri ise yatay piyasada zorla trend aramaktır. Kanal çizimleri aslında bizim görmek istediğimiz fiyat aralığını ve hareketin diplerde mi yoksa tepelerde mi olduğunu anlamamıza yarar. Fakat tek işlevi bu değil. Yani kanal kırılımlarında hedef de belirlenebilir. Kanalın iç bandı uzunluğu kadar fiyat yukarı hareket edebilir. Ve bunu ölçmek için de kanalın orta bandına dikey bir trend atar gibi bir çizim yapıp o bandın uzunluğunu ölçmemiz gerekir. Fakat her daim hareket etmeyebilirler. Trend çizgileri teknik analizin en basit ama gerçekten en güçlü araçlarından biridir. Şimdi gelin bu araçları kullanarak tek bir grafik üzerinde çizim yapalım. Evet, grafiğimiz Türk Hava Yolları'nın grafiği. Şu an önüme bu geldiği için bunu açtım. Bunun üzerinde çizim yapacağım. Ayrıca burada şu an ekranınızda benim tıklamış olduğum araçları daha önceki videoda birlikte favoriye eklemiştik. Onun haricinde time frame dediğimiz zaman aralıklarını beraber favoriye eklemiştik. O videoyu izlemediyseniz lütfen bu videoya devam etmeden önce o videoyu sağ yukarıdan kartlara tıklayarak izleyip tekrar buraya dönerek devam ederseniz çok daha sağlıklı olur. Onun haricinde bunlara zaten sahipseniz bu bilgilere buradan sonrasını tabii ki izleyebilirsiniz. Burada trend çizgimiz var. Şimdi normal bir şekilde bir trend çizeceğim. Fakat ben bunun time frame'ini şu an haftalığı almışım. Time frame dediğim zaman aralığı ve bu zaman aralığını ben günlüğe almak istiyorum. Onun haricinde size bir önceki videoda da yine göstermiş olduğum gibi logaritmik demeyeyim yoksa lineer demeyeyim onu kontrol ediyorum. Şöyle bir logaritmik grafiği alacağım. Sağ tıka basıyorum. Grafik görünümünü sıfırla diyorum. Biraz mouse'umun orta tekerleğiyle kaydırıyorum. Şunu biraz aşağıya alacağım. Şimdi ben normal şartlarda burada bir çizim yapabilirim. Yani buraya da çizebilirim ama ben istiyorum ki ya şurada bir şeyler yakalarım. En azından gözüm görüyor neyin ne olduğunu. Ve fiyatın da şu an burada olduğunu düşünürsek bu trendin çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden buraya çizim yapıyorum. Yani geçmişe yönelik bir çizim yapmıyorum. Bunu alıyorum. Günlükteyim. Tekrardan onu hatırlatayım. Eğer haftalıkta veya ne bileyim aylıkta olmuş olsam belki genel bir trend varsa onu görmek için ekstra bir çizim yapabilirim. Yani baktığım şey aslında bu. Buna bakıyorum, aa diyorum benim burada aylıkta çizebileceğim bir şey yok. Yani zaten trendi bitirmiş. O yüzden haftalığına alıyorum. Bir daha bakıyorum. Genel hatlarıyla bir çizim yapmak istiyorum. Evet, bakın burada hem destekleri hem de dirençleri gözüm görüyor. İleride sizin de tabii ki gözleriniz görecek. Bunları çok daha net yakalayacaksınız. Yapacağımız çizim burada olduğu için buraya yakınlaşıyorum biraz daha. Şöyle büyütüyorum. Trend çizgimi alıyorum. Tepeleri ve dipleri birleştireceğim ya. Buradan bir dip buldum. Bakın yine fitilden şöyle yakınlaşayım.
Bakın fitilden alıyorum. Şuraya tıklıyorum. İleriye doğru uzatıyorum. Şunu anladım diyelim. Ne demiştik? Biz aslında üçlü bir temas arıyoruz. İki temas yeterli ama biz üçüncüyü bulursak çok daha sağlıklı olacağını söylemiştik. Şimdi üçüncü teması yakalamak için bir bakıyorum. Diyorum ki ya ben bunu fitilden almasam. Hani size demiştim ki ya fitilden illa almak zorunda değiliz. Mumun kapanışından veya başlangıcından da alabiliriz diye. Bunu bir yukarı bir çekmek istiyorum. Bir bakmak istiyorum. Acaba daha fazla temas yakalayabilir miyim diye. Şurada da bir nokta var ama ben bunu şöyle çeksem olur mu diye bir bakıyorum. En azından temasım daha da kuvvetleniyor. Biraz daha yukarı kaldırıyor. Şu şekilde sanırım şuradan bir çizim yapabilirim diyorum kendime. Bunu şu şekilde alıyorum. Bunu almamdaki sebebin ilkini size açıklayayım. Bu sürpriz bir bilgi. Burada işaretlediğim nokta ekranlarınızda görünmüyor olabilir. Ben biraz daha yakınlaşayım. Bu nokta fake out dediğimiz trendleri bitirdiğine inandığımız yalancı bir çıkış. Aslında bu bir yalan. Yani buradaki çıkış yalan. Yani düşüşü yalanlıyor. Bunun tam tersini yukarı yönlü görmüş olsaydık buna da aynı şekilde fake out diyecektik ve yukarı yönlü hareketinin yalan olduğunu anlayacaktık. O yüzden fake out ve breakout olarak kullandığımız iki farklı kırılımlar var. Bu kırılımları breakout'u ilerleyen derslerde anlatacağım. Belki burada yine görürsek grafikte anlatırım. Onun haricinde burada yapılan fake out'tur. Fake out olduğunu bilmemiz gerekiyor. O yüzden burada yapmış olduğum şey daha fazla teması yakalamak için bakın burayı buraya aldım. Bunları zaten aldım. Bunu aldım ve burayı da aldım. O yüzden direkt net fitilden almadım. Bayağı bir yukarı kaydırdım ve teması fazlalaştırdım. Tabii ki bu çizim birebir de bize doğruluğu gösterir mi göstermez mi? Bu nokta sizler için tartışılır olabilir. Fakat bunu böyle çizseniz de, bunu böyle çizseniz de baktığınız zaman fiyatın ana bantlarda olduğunu zaten anlarız. Önemli olan sadece bunları gerçekten bilip yeri geldiği zaman kullanabilmektir. Bunu bu şekilde bırakacağım. Sonrasında yukarıda direnç çizmek istiyorum. En büyük yapılan hatalardan birisi de şimdi yapacağım çizim aslında. Sonrasında tekrardan göstereceğim. Şimdi bunu buradan aldım. Bakın burayı tepe olarak, geçmişte olan bir tepe olarak aldım. İleriye doğru uzattım. Hop bakın teması yakaladım. Yani ben buradaki teması aldım. Buradakini de aldım. Bunun biraz şeyini, şeffaflığını arttıralım. Net görsün gözlerimiz, olur mu? Şöyle daha iyi. Bakın şurası ve bu tarafı aldım. İki tane temas yakaladım. Şimdi bu çizim doğru mu değil mi? Bunu tartışıyorum kendimce. Sonra diyorum ki ya okey, bu olmuş olabilir. Şimdi bu trende baktığımız zaman bu trend Üstteki trend takozu deniyor. Alttakine de yine alttaki trend takozu deniyor. Bunları bazen takoz olarak da kullanıyoruz ama trend çizgisidir gerçeği. Burada bir ne yaptığı belli olmayan bir grafik görüyorum. Ondan sonra diyorum ki ha tamam, bu günlüğe alayım, net bir şekilde çizim yapayım. Bu yapmış olduğum çizim doğru mu? Baktığınız zaman evet, iki temas yakaladım. Maksimum yakalayacağım temas bu. Ekstra bir temasım daha yok. Yani ben bunu bu şekilde indirip böyle çizim yapmış olsaydım şayet bunun doğru olup olmadığını şu şekilde sağlamasını yapabilirdim. Bakardım ya buraya fake out denir mi? Yani bilmiyorum, buraya da temas yakaladım çünkü. Ya bura bir fake out olabilir diyorum. Bunu bir cebime koyuyorum. Diyorum ki evet, fake out ihtimali yüksek. Bunun fake out ve aşağıdakinin de şuradaki bandında fake out olduğunu bileceğiz. Yani biz maksimum temas yakalama üzerindeyiz. O yüzden yapmış olduğumuz buradaki bu çizim bunu çok doğru bize vermeyebilir. Fakat bunu yine de elinizde bulunsun diye ikinci bir çizim olarak şuraya şu şekilde atabilirsiniz. Yani bazen böyle çizilir, bazen de ben mesela üsttekini kullanmayı, yani şunu kullanmayı tercih etmem. Benim kanalım burada. Ben onu görüyorum aslında. Ama yine de bu da dursun. Şimdi bunu günlüğe alıyorum. Günlükte bir trend çiziyorum. Ne demiştim size? Zaman aralıkları kısalınca daha kısa vadeli işlemler için trendler çizebilirsiniz. Ben de bir kısa vadeci olduğum için şu kısayı görmek istiyorum. Şöyle bir geriye aldım. Buralardan bir tepelerden bir şey çizemiyorum. Ne demiştik? Tepeleri birleştiriyoruz. Altta da dipleri birleştiriyoruz. Şimdi burada bir kanal görmüş gibi hissettim kendime. Bunu aldım. Şu şekilde uzattım. Bunun rengini değiştireyim. Sizin için mesela bunu kırmızı yapalım. Hop şöyle hemen kırmızıya çevirdim. Biraz daha büyütelim. Sonra dönüyorum. Evet diyorum ya, bu ben bir herhalde yatay bir kanal buldum. Kanal çiziyorum. Yatay bir trend kanalı çiziyorum diyorum. Sonra geliyorum, alıyorum. Bunun da ortalama trendi başlatan ve bitiren yer buraymış. Buradan bir uzatayım diyorum. Ha, şu şekilde bir kanal yakalıyorum. Sonra diyorum ki ya bunu acaba biraz daha yukarı kaydırsam üçlü temastan fazla yakalayabilir miyim? Şöyle yukarı kaydırıyorum. Bunu da biraz daha yukarı alacağım. Ha diyorum ya, benim trendim net bir şekilde belirlemiş. Hatta şu şekilde bakın buraya bir fake out. Yine buralardan tepkileri görüyoruz. Buraya da gelmiş, nispeten buraya temas etmeden önce dönüş yapmış ve buradaki oluşan gap'ler aslında düşüşün ne kadar hızlandığını bana gösteriyor. Burada bu çizimimin doğru olduğunu anlıyorum. Çünkü düşüş çok daha hızlı ve sert olursa demek ki orada bir şey kırılmış demek. Yani bir direnç ya da bir destek kırılmış demek. Yukarı gap'li çıkışlarda yine belli ki bir trendi bitirmiş demek. Bunu da unutmayacağız. Bunu da ilerleyen derslerde zaten size olabildiğince aktarmaya çalışacağım. Şimdi baktığınız zaman %5'lik bir gap'li bir açılış yapmış. Sonrasında geri toplarken de yine gap'li bir şekilde yükselmiş. Ha diyorum ya, benim demek ki çizimim doğru. Çünkü o bant altına, yani şuradaki bu nokta 273'müş. 273 noktasının altında düşmüş ve ardından dönüş yapmış. Yani ben şunu biliyorum.
Bu çizimim bana buradaki fake out'u verdi. O zaman ne yapıyorum? Bu fake out'u almayıp biraz daha yukarı yönlü kaydırıyorum. Ve şu şekilde mükemmel bir trend elde ediyorum. Bakın şöyle bunları bir sileyim. Bazen sizlerin bazı şeyleri net görmesi açısından kanalı bazen böyle çizdiğim de oluyor. Fakat bunu net bir şekilde görmemiz için bunu yapabiliriz. Şimdi diyebilirsiniz ki ya hoca abartma ya, burada da çok fazla mum var. Hani bunlar bir gün iki gün değil ki. Yani belki haftalar boyunca orada. Evet, kesinlikle hemfikirim. Fakat bu hisse senedi Türk Hava Yolları BIST 30 hisselerinden biri olduğu için bu tarz hareketleri, bu tarz kanalları böyle çizmek çok daha doğru olabiliyor. Yani hissenin tahta yapıcısı veya piyasa yapıcısı normal bir grafik çizmiyor. Yani bunu tabii ki siz zamanla tecrübe edinerek anlayacaksınızdır ama bu kitapta yazandır. Kanalımı da görmüş oldum ben. Yukarı yönlü yükselen bir trendi de bulmuş oldum ben. Şimdi yine bu grafik üzerinde yatay yönlü bir de trend çizeceğim. Şu anki fiyatı çok önemli değil. Bakın buradan alıyorum. Özür diliyorum, yatay yön dedim. Düşen bir trend çizeceğim. Buradan aldım. Aşağı yönlü uzattım. Yine getiriyorum. Birbirine paralel olacak dedik. Mesela bunu da buradan alayım. Şu şekilde uzattım. Bu da düşen bir trend. Şimdi bunun da rengini turuncu yapalım ama çok ayrışmıyor sanırım. Siyah yapalım. Okey, siyah daha iyi olur. Şu şekilde baktığınızda siyah ile düşen bir trend kanalı görüyorsunuz. Veya trend görüyorsunuz. Şimdi burada temas yakaladım. 1'i aldım. 2, 3, hop. Şuradan 4, 5'i belki yakalamış oldum. Sonra diyorum ki acaba burası bir noktaya falan geliyor mu diyorum. Şunu bir hemen getiriyorum. Şu şekilde biraz daha indirip daha fazla temas yakalayabiliyor muyum ona bakıyorum. Bakın şu şekilde indirdiğimde şunu da biraz şöyle yapabiliriz. Hiç önemli değil. Şu şekilde indirdiğimde hem temasımı arttırmış oldum hem de bu noktanın retest olduğunu anladım. Retest dediğimiz konumlar karşımıza çok çıkar. Bunu ilerleyen videolarda daha detaylı olarak anlatacağım ama ne demek olduğunu bilin. Bu tarz trend kırılımlarında fiyat aşağıya geri çekilip oradaki direnç takozunu veya oradan geçen trendi kırdığı alanın çizgisine tekrardan temas etmek isteyip ardından tekrar yukarı gidebilir veya yatay gidebilir. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Diyelim ki ya yukarıda bir elma var. Ben o elmaya erişmeye çalışıyorum, uzanıyorum, uzanıyorum, alamıyorum. Ama zıplasam alacağım. Zıplamak için ne yapıyorum? Dizlerimi kırıyorum ve sıçrıyorum. Ne olmuş oluyor? Kendimi aslında uzanabileceğim yerin de ötesine götürmüş oluyorum. Grafikler için de aslında retest konumu bu demek. Bunu ters yönlü görmüş olabilirsiniz. Reverse retest dediğimiz bir olaydır. Bunu görürseniz de demek ki düşüşün daha da hızlanacağını işaret edebiliyor. Tabii ki bunlar ileride teknik bilgileriniz geliştikçe çok daha net anlayacaksınız. Aslında size Trendlerle alakalı tek bir grafik üzerinden 3-4 farklı çizim yaptım. Time frame'i haftalıkta başlattım. Aylığına bir baktık. Sonrasında gününe döndük. Bunu daha fazla kısaltırsak daha fazla trend görebileceğiz. Fakat burada önemli olan noktalar fake out'ları ve gerçekten o ciddi temasları yakalamanızdır. Çizim yanlış mı doğru mu sizin indikatör ve osilatör öğrendikten, hacim bilgisini öğrendikten sonra ve retest noktalarını, az önceki gibi retest noktalarını, fake out ve breakout noktalarını yakaladıkça daha net bir şekilde oturacaktır. O yüzden bu derslerin devamlılığını kaçırmayın ve bu derslerden sonra lütfen sizler olabildiğince tecrübe edin. Yani açın bir grafiği çizin. Kötü olabilir, yanlış olabilir veya doğru olabilir. Önemli değil. Ne kadar çok çizim yaparsanız, ne kadar çok kendinize aha burada bu retest mi vardı, aha burası bak direnç, aha bu kesin fake out diye düşünüp grafiklerinizi çizerseniz emin olun tecrübeniz daha da artacak ve öğrenme isteğiniz daha da artacaktır. 2 gün sonra o retestten ya neye göre retest oluyor diye merak edip ha aslında RSI böyleymiş, MACD şöyleymiş, ha buradan kesişim vermiş diye merak edip sizler araştırıyorsunuz. Onları araştırdıktan sonra zaten bunları da indikatör, osilatörler ne anlama geliyor dedikten sonra onları da öğrenip grafikle buluşturuyorsunuz. İşte o süreçten sonra artık para kazanmaya başlıyorsunuz. Tabii ki bu bilgiler olmadan da para kazanabilirsiniz ama ne kadar kazanırsınız onu bilemem. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa da beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.